Tamam, ağlama. Tamam. Getirdim kızını sana. İyisin değil mi? Dur, dur sen. Tamam, ağlama.
Turlamaya başladık. Evinde atmaya başladık biz de işte. Abisi.
Ay uyuyacak. Uykusu geldi.
Ama hakikaten güler yüzü var.
Annesi gibi, annesi de öyle. Üşümez bence, çok sorun değil ya.
Oraya bakıyor, gözü orada. Nasıl?
Pandemi döneminde e, neredeyse yüzün üzerinde hasta takibimiz olmuştur. Burada Nida'nın özelliği e, gebe olması ve e, anne karnında canlı bir bebekle e, yapay akciğer makinesiyle takip edilmesiydi ki biz daha çok yine e, yeni doğum yapmış anneleri de takip ettik. E, ama Nida bizim için ilk gebe hastamız olması açısından e, kıymetliydi ve önemliydi. Bu süreçte e, anneyi de kaybedebilirdik, bebeği de kaybedebilirdik. E, ama gayet başarılı bir e, sezaryen sonrası bebek canlı doğumla e, kısa bir süre yoğun bakımda kalarak e, taburcu edildi. Sonrasında Nida'yı da e, diğer hastalarımız gibi yoğun bakımda yapay akciğer makinesiyle takip etmeye başladık. Yaklaşık kırk gün kadar e, yapay akciğer makinesinde takip ettikten sonra öncelik e, ECMO'dan ayırdık. Kısa bir süre sonra da mekanik ventilatörden ayırarak hastamızı servise verdik ve rehabilitasyon aşaması başladı. Nida bizim için gerçekten çok zor bir vakaydı. E, bebeği ilk görenlerden biriyim ben de ameliyathane ekibinde. E, tabii e, bebeği sağlıklı görmek, onun ilk ağlama sesi e, ve e, onun canlı doğumu bizi çok mutlu etti. Bundan sonraki süreçte de hep hayalimiz bir an önce Nida'yı ECMO cihazından ayırmak ve bebeğine kavuşturmak oldu. Bugün ben Nida'nın bebeğini ilk kez görüyorum ve gözlerim inanılmaz doldu çünkü çok ciddi bir emek var ve ne mutlu ki bir bebeği annesine, bir anneyi de bebeğine kazandırdık.
E, tüm Koşuyolu ekibi olarak.
Nida bizim için çok önemli bir hasta. Çünkü kendisi farklı bir durumdaki bir hastaydı. Tabii bizim ECMO, yani kalp akciğer makinesi konusunda Türkiye'deki en büyük merkez olarak te- tecrübemiz yüksek ama e, kendisinin gebe olması ve Covid olması, iki durumu bir arada barındırması sebebiyle önemli bir pozisyondaydı. Oraya vardığımız, ekibimiz vardığında şu kararı vermek zorundaydık. Hem annenin hayatı tehlikede, hem bebek gelişimi yetersiz. Bebeğin gelişiminin devamı için, annenin hayatının devamlılığı için hızlıca karar verip tedavi sürecine başlamamız gerekiyordu. Biz de dünyada pek eşi görülmemiş, yani Covid sürecinde görülmemiş bir tedavi yöntemi gerçekleştirerek hastayı o esnada gebeyken ECMO tedavisine aldık. Biz de belki de pandemi boyunca ilk defa gebe bir hastaya e, bu kalp akciğer makinesini, yani ECMO cihazını takmış olduk. Daha sonra e, hastayı ECMO cihazı eşliğinde hastanemize getirdik. on gün boyunca multidisipliner bir yaklaşımla e, bebeğin gelişimini ve annenin sağlık durumunun takibini yaptıktan sonra e, sezaryen ile doğumu gerçekleştirdik. Nida e, yaklaşık bir ay kadar da bu cihazın desteği altında yaşamını sürdürdü ve daha sonrasında da bu cihazdan da ayırdık. Nida ECMO cihazından ayrıldıktan sonra ve bu solunum cihazından ayrıldıktan sonra tabii uzun süre yatağa bağımlı, hareketsiz kaldığı ve uyuttuğumuz için kas güçsüzlüğü ve genel durumunda zayıflık mevcuttu. E, ciddi bir bakım sürecine ihtiyacı vardı. Neredeyse yürüyemez haldeydi. Yavaş yavaş e, iyileşmeye başladı, yürümeye başladı, yemeye başladı. Taburcu ettikten sonra kendisini ilk defa bebeği de beraber görüyorum. Kendisini de bu böyle sağlıklı görmek, bebeğiyle birlikte görmek bana inanılmaz mutluluk verdi. Adeta bayramda çifte bayram yaşattı. Kendisinin pandemi döneminde ECMO cihazı takılan ilk gebe hasta olması ve istisnai bir durumda olması sebebiyle yurt dışındaki meslektaşlarımızla da durumunu paylaştık ve önümüzdeki hafta Avrupa Yaşam Destek Derneği Kongresi'nde de meslektaşlarımızla vaka durumunu paylaşacağız.
Eşim Nida kızına kavuşabilmesi için beş beş buçuk ay gibi bir süre bekledikten sonra ancak çocuğuna kavuşabildi. Bu sürede de yani kendisi çok savaş verdi ki çocuğunu kucağına alabilmek için. Bu bayram bizim için çok ayrı olacak. Çünkü hem eşim için yeni bir hayat başlangıcı, yeni bir bayram ve kızım için aynı şekilde yeni bir bayram.